Allah Allah! Bu sefer sağlama ev sahibi! Bir dakika, bir dakika! Aaa! Gene Latif! Hayrola kayınbiraderim? Bütün şartlarını kabul ediyorum! Yalnız benim de bir şartım var! Neymiş bakalım? Yarışı kazanırsan, sıfır kilometrede Mercedes'i de alacağım, öteki isteklerini de yapacağım. Nersi! Ah canım gel seni bir öpeyim. Müh. Kafan nasıl? İyi, ne oldu ki? Yok yani, kendinde misin? Kendimdeyim tabii. Ha tamam. Yalnız yarışı kazanamazsan... ...Şartsız şursuz, hemen sevtapla evleneceksin. Oldu. Sen mukaveleyi hazırla, yalnız noterden olsun. Pullu mullu.

Aa, arabanın markasını yazmamışsınız. Neydi markası? Mercedes yani. Peki. Yazmaya gerek yok. Söz. Mercedes. Şahit olun Noter Bey. Peki Adem Bey. Seninkini istemem ama. Sıfır kilometrede olacak. Ona da peki. Sıfır kilometrede. İmtala şunu. hayırlı olsun! Gel seni bir öpeyim Latifciğim! Hey Adem! E, bir dakika durun, bir dakika, bir dakika, bir dakika! Maçayı kurtardık baba! Bu şapşal yarış barış kazanamaz! İnşallah oğlum, inşallah! Hem de nasıl kazanacak? Dikkat, dikkat! Yarışmacılar lütfen start çizgisi üzerinde yerlerini alsınlar! Adem! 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 Adem, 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 adem istat! Er! Adem! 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 Sus kız! Su? Doğru, macuk, ne oluyor sen be? Adam, adam, Baba, öldüreceğim bu kızı ha! Boş ver oğlum, boş ver! Adem! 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 Kalleş pabuç, tam zamanını buldun, çözülecek! Hadi, hadi, hadi. Bu iş bu kadar baba! Hadi, hadi! hadi. hadi, hadi. Giden gitti oğlum! Aa! öyle geliyor! <laughs> Beni geçecek postacı daha anasından doğmadı! Ah bir yetiş Adem abi! <laughs> Selamun Aleyküm! <laughs> Müsaadenizle efendim! ...Yarışı kaybese de kurtulsam... ...Nefesi mefesi kesese de geberse! Ama <laughs> <tokusuma>. kurtulduk. <laughs> adem abi yarışı kaybetti. Yok be, baksana peşlerinde. Dayan Adem abi, dayan! dayan! Hadi Adem abi be! Allah'ım beni yorma gitme! metre karelik daire, sıcak sulu, kaloriferli, bilezikler, kolyeler... ...on bin mark bankaya, üç takım elbise, biri lacivert çizgili... Sıfır kilometrede SEPTAP Aman Mercedes Bastır Adem bastır Hadi Adem Hadi, hadi koş Hadi Hadi Adem Hadi Koçum Hadi benim koçum Hadi benim aslanım Ne o, kazandın mı? Tabii ya, kazandım! Yok ya! Baba! <laughs> bravo Adem abi, bravo! Susun lan! Hadi yürü, yürü! Yürü hadi! <laughs> bravo <vay>, Adem Hakikaten <laughs> <laughs> büyük adammış baba! Az daha donuma kadar alacaktı. Eee, hakkına helal et oba, ver elini öpeyim. Adem, de be oğlum! Adem omuzlardan inmeden, ben sınırı geçeyim. Bu adam mukabele falan dinlemez. Bakarsın fikrini yine değiştirir, ne olur ne olmaz. Adem, başka bir yok! Artık evlenelim mi? Evlenelim artık kız. Evlenelim vallahi, burama e kadar geldi. <laughs> Allah'ın izniyle kızını <laughs> istiyorum Rasim amca. Verdim gitti. <laughs> bir tanedir benim kayınbabam bir tane. <laughs> Büyük adam. <laughs> Gel seni de Rasim amcayla evlendirelim. Allah.